Arkadaşlar hoş geldiniz. Gündemimiz Fenerbahçe, konumuz Jhon Duran. Bildiğiniz gibi oyuncu İstanbul'a geldi. Ben de hemen oyuncuyla ilgili bir analiz videosu çekeyim istedim. Sizinle beraber bir değerlendirelim istedim. Ben notlarımı aldım. Elimizdeki verilere bakarak oyuncu nasıl bir oyuncu? Bu sezon Fenerbahçe'ye nasıl bir katkı sağlar? Fenerbahçe'de istenen, beklenen, özlenen şampiyonluğu getirebilir mi? Hep beraber bir göz atalım. Videoya başlamadan önce sizden ricam beğenelim. İyi seyirler. Öncelikle oyuncunun yaşı genç, yirmi bir yaşında, bir seksen beş boyunda, Kolombiyalı, sol ayaklı bir santrafor. Arkadaşlar oyuncuyu ilk olarak Chicago Fire keşfediyor. Yaklaşık on dört buçuk milyon euro bedelle de transfer ediyor. M L S'e gidiyor oyuncu. Burada yirmi sekiz maçın on beşinde ilk on birde görev yapıyor. sekiz gol, üç asistlik performansı var. M L S'te geçirdiği sezonun ardından da Aston Villa'nın dikkatini çekiyor. Burada Aston Villa'nın dikkatini çeken şey gol asist performansından ziyade gücü, patlayıcı kuvveti, kısacası oyuncunun vaat ettiği özelliklere ve yaşına yatırım yapılıyor. Aston Villa'da yanlış hatırlamıyorsam bir yirmi altı yirmi yedi milyon euro civarında bir bonservisle kadrosuna katıyor. Tabi bu sırada oyuncu on sekiz yaşında. Bu on sekiz yaş vurgusunu bir iki kez yapacağım çünkü bu önemli. Çünkü Aston Villa'da Premier Lig'de oyuncuya genç oyuncu olarak bakıldığı için, on sekiz yaşında olduğu için tam olarak bir ilk on bir oyuncusu olamıyor. Hani geliştirmeye yönelik bir transfer zaten. Aston Villa'da geçirdiği iki sezonda altmış altı maçın on yedisinde ilk on bir başlıyor. Dediğim gibi bu toplam iki sezonda çıktığı maç sayısı ilk on bir olarak. Diğer çoğu maça da yedekten giriyor. Bu iki sezonda verdiği gol katkısı yirmi. Ama bu yanıltıcı olmasın tabii. Dediğim gibi genç bir oyuncu, potansiyelli bir oyuncu olarak görülüyor. on sekiz on dokuz yaşında bu performans da kötü değil. Tam olarak ilk on bir oyuncusu olmamasına rağmen, bütün maçlarda görev yapmamasına rağmen oyuncu bir anda futbol dünyasının ilgisini çekiyor Aston Villa'dayken. Sebep de attığı fantastik goller. Çok hızlı bir oyuncu. O yaşına rağmen Premier Lig'deki defansları gayet zorlamış, gayet rahatsız etmiş. Ve o meşhur skills videolarında da görürsünüz zaten. Uzaktan topu alıp sürdüğü, çok iyi, fantastik, yani izlemesi müthiş keyif veren golleri var oyuncunun. Böyle olunca da futbol severlerin, büyük takımların ilgisini çekiyor. Hatta o sıra Chelsea transferi, diğer Premier Lig takımlarına transferi konuşuluyor oyuncunun. Bence oyuncu burada kariyeri üzerinden konuşuyorum, kariyer açısından konuşuyorum. İlk yanlış tercihini yapıyor. Ama tamamen anlayışla karşılıyorum çünkü hem Aston Villa'ya hem oyuncuya reddedilemeyeceği miktarda para teklif ediliyor. Oyuncu yetmiş yedi milyon euro bonservisle Arabistan'da El Nasır'ın yolunu tutuyor. Ronaldo abisinin yanına gidiyor. Şu yüzden reddedilemeyecek bir teklif diyorum. Oyuncunun o zamanki piyasa bedeli hani yirmi otuz milyon eurolarda, verilen bonservis bedeli iki katından daha fazla. Hem Aston Villa için reddedilemeyecek bir teklif. Oyuncunun da maaşı ortada zaten. Maaş konularına daha sonra geleceğiz. Orada da oyuncunun bir sezonu var. Ee, toplam on yedi maçta ilk on birde görev alıyor. on iki golü var. Asisti yok. Sonra da bildiğiniz gibi bu sezon Fenerbahçe'de izleyeceğiz oyuncuyu. Gelelim özelliklerine. Öncelikle her şeyi bir kenara bırakalım. Oyuncunun vaat ettikleri ve potansiyeli çok üst seviyede. Ama bugüne kadar bunu sahada tam olarak yansıttı mı?
Yansıtmadı. Hani bu yaşıyla da alakalı bir şey. Arabistan'a da erken yaşta gidince orada da son sezonda biraz gözden uzak kaldı. Ama dediğim gibi potansiyeli, hayal ettirdikleri çok üst seviyede. Oyuncu nasıl bir profil? Bir kere fiziksel gücü üst düzey. Çok hızlı, patlayıcı kuvveti yüksek. Oyuncu baskı yapmayı, presi seviyor. Hani stoperlere böyle çata çat basmayı seven bir oyuncu. Oynadığı maçlarda daha on sekiz on dokuz yaşında Premier Lig'de bile gördük. Premier Lig seviyesi stoperleri bile çoğu zaman ekarte etmeyi, onlara üstünlük kurmayı başardı. Oyuncunun hava topu hakimiyeti yüksek. Duran toplarda ve ortalarda bu Fenerbahçe için büyük bir avantaj olacak. Bence oyuncunun elit seviyede olan iki özelliği daha var. Şut isabeti ve şut gücü. Fizik özelliklerin yanında bence bu özelliği de oyuncunun elit seviyede. Zaten bunu attığı fantastik gollerden de görebiliyoruz. Yalnız burada şöyle bir sıkıntı var. Oyuncu çok fazla deneme yapıyor. Çok fazla deneme yaptığı için de şut başına gol istatistiği biraz düşük. Dikkatimi çeken bir istatistik daha var benim. Oyuncu düşük X G beklentisinden çok fazla gol çıkartabiliyor. Hani sıfır nokta bir X G'den dört gol çıkartmış Aston Villa'daki sekiz gollü bir sezonunda. Yani attığı gollerin yarısını neredeyse X G beklentisi olmadan çıkartmış. Bu ne anlama geliyor? Bu sezon Fenerbahçe'de oynarken bol bol şapkadan tavşan çıkarma ihtimali var bu oyuncunun. Hani otuz kırk metreden olmadık yerden sıkıp doksana attığı birçok gol görebiliriz yani. Oyuncu hızlı dedik, güçlü dedik. E, haliyle de dripling özelliği de üst seviyede. Özellikle bizim Süper Lig seviyesinde de bol bol savunma hattını, stoperleri, bekleri sırtına alıp kaleye gittiğini izleyeceğiz bu sene. Ceza sahası içinde de iyi bir oyuncu. Burada hani gücünü, vücudunu güzel kullanabiliyor. O first touch dediğimiz ilk topa dokunması, top kontrolü iyi seviyede. Yüksek baskı altında da oynayabilir oyuncu buralarda. Oyuncunun yaşına göre pozisyon bilgisi iyi seviyede. Yüksek diyebiliriz yaşına göre baktığımız zaman. Nerede durması gerektiğini biliyor. Nasıl boşluk yaratacağını biliyor. Boşluklara nasıl kaçacağını biliyor oyuncu. Çok yönlü bir oyuncu. Bu büyük bir artı Fenerbahçe için. Sadece dokuz numara mevkisinde değil. Yeri geldiğinde kanatlara gidip top alabilecek, onlardan pozisyon üretebilecek bir oyuncu. Genel olarak artıları bunlar. E, oyuncunun eksiği yok mu diyeceksiniz. E tabi yani herkesin bir eksiği vardır. Ne demiştik? Oyuncu fantastik goller atıyor. Fantastik koşular, çalımlar atabiliyor. Çok hızlı bir oyuncu. E tamam, sıkıntı nerede diyeceksiniz. Sıkıntı bunları çok fazla denemesi. Birazcık bencil diyebileceğimiz bir oyuncu. Çok fazla şut denemesi yapıyor. Topu önüne aldığı zaman kafasını öne eğip kaleye giden bir oyuncu. E bu denemeleri çok fazla yapınca istatistiklere çok fazla top kaybı ve bitiricilik konusunda sanki sıkıntılı bir oyuncuymuş gibi istatistiklere yansıyor. Bunun sebebi de dediğim gibi çok fazla deneme yapması. E oyuncunun özgüveni de yüksek. Özgüveni de yüksek olduğu için hani bu fantastik goller atayım arzusu, isteği daha fazla. Ya da ben topu aldım, önüme gelen herkesi geçer gider kaleye golümü atarım arzusu çok fazla. E bu da bize karar alma yeteneğinin biraz daha gelişmesi gerektiğini gösteriyor. Hani oyuncu biraz daha pası düşünebilirse, biraz daha bu özelliğini geliştirirse kesinlikle Fenerbahçe'ye daha çok katkı sağlar. Kariyerine de daha çok katkı sağlar. Bir diğer eksiği de topsuz koşu diyebilirim. Yani topsuz koşu derken şöyle. Oyuncu topu aldı, buluştu, sıkıntı yok. Hani önüne alır gider, arkası, arkanıza bakmayın yani topu aldıktan sonra. Topsuz koşudaki sıkıntısı dediğim şu. Uzun toplarla buluşma oranı çok düşük. Yani boş koşuları doğru, çok doğru yaptığını söyleyemeyiz. Bu da geliştirmesi gereken bir özelliği. Artılarını eksilerini özetledik kısaca. Gelelim Fenerbahçe'ye ne kadar? Uyum sağlar mı takıma? Ve hatta hani şampiyonluk hedefinde takımı sürükleyebilir mi? Sırtlayabilir mi? Öncelikle kağıt üstüne baktığımız zaman Duran'ın diğer takımlarda çok fazla gol katkısı yok. Hani sezon başına on ikiden fazla daha bu oyuncu gol atmamış. Ama dediğim gibi burada yaş faktörünün önemi büyük. Aston Villa'da bu bir genç oyuncu olarak denendi. Bulduğu forma şansı belli. El Hilal'deki performansını biraz eleştirebiliriz. O da sadece forma giydiği süreyi eleştirebiliriz. Çünkü on yedi maçta on iki gol fena değil ama forma süresi az. on iki golden fazla bir sezonda atmadı demiştik. Ben rahatlıkla şunu söyleyebilirim. Toplam gol katkısı En-Nesyri'yi geçmeyecek. Ama hani bu ama özellikle altını çiziyorum, çok önemli. Kritik maçlarda attığı goller, hani önemli, değerli goller daha fazla olacak. Şimdi En-Nesyri'de bunu görmemiştik. Fizik üstünlüğüyle zaten Süper Lig'de stoperlere pek nefes aldırabileceğini düşünmüyorum ben. Net bir üstünlük sağlayacaktır ligimizdeki stoperlere karşı. Hava hakimiyeti iyi demiştim. Evet, En-Nesyri seviyesinde değil. En-Nesyri hava hakimiyetinde, kafa vuruşunda elit seviyede. Ama yaptığı diğer işlerle beraber hem hava hakimiyeti kötü olmadığı için hem de ekstra artı özellikleri olduğu için kesinlikle En-Nesyri'yi aratmayacak bir oyuncu. Evet, şimdi bağlama kısmına geldik. Ben size yavaştan bağlamayı çekelim. Yavaş yavaş programı kapatalım sonra. Maliyet konusuna kısaca bir değineceğim. Normalde pek değinmem. Hani taraftar kısmında olup taraftar gözüyle yorumlamak istiyorum ben her şeyi. Şimdi oyuncunun bir yıllık Fenerbahçe maliyeti var. yirmi iki milyon euro civarlarında olduğu konuşuluyor. Hani bence artık bunlar Süper Lig ve ta-, hani Süper Lig'i de geçtim. Avrupa takımları için de yüksek bedeller bunlar. Ama hadi diyelim El Nasır'daki maliyeti karşılıyor Fenerbahçe. Okey. Ama bir de şöyle bir durum var. Yabancı basında çıkan haberlerde söylenen o ki Fenerbahçe oyuncuyu zorunlu satın alma opsiyonu ile kadrosuna katmış. Bu zorunlu satın alma opsiyonu da altmış beş milyon euro imiş. Bu haber her ne kadar kulüp tarafından doğrulanmasa da varsa böyle bir durum bence çok yanlış bir karar olur. Neden? Oyuncunun vaat ettiği şeyler her ne kadar güzel olsa da bak ne diyorum, vaat ettiği şeyler. Şimdi biz oyuncunun herhangi bir sezonda herhangi bir yerde kırk beş maça çıkıp otuz otuz beş gol katkısı verdiğini daha izlemedik. Yani belki bu sezon Fenerbahçe'de izleyeceğiz. İşte o şartı koyacağım. Şimdi oyuncuya zorunlu olmayan satın alma opsiyonu koyarsın. Oyuncu sana kırk beş maçta otuz otuz beş gol katkısı verir. Gidersin altmış beş milyon euroyu yatırırsın, oyuncuyu alırsın. Ama zorunlu satın alma opsiyonu bir kumardır. Hani inşallah böyle bir şey yapılmamıştır diyorum. Hani dediğim gibi normal opsiyon çok akıllıca bir hareket olur. Fenerbahçe faydalı bulduğu zaman oyuncuyu kadrosuna katabilir. Kadrosundaki devamlılığı da sağlamış olur böylece. Ama zorunlu satın alma opsiyonu, e, oyuncu hiçbir şey vermedi diyelim. Sen altmış beş milyon euro verip oyuncuyu almak zorunda kalacaksın. Bu da çok büyük yanlış olur. Yani aslında bu durum beni ve taraftarları çok e, alakadar etmiyor aslında. Çok enterese etmiyor. Fenerbahçe'de artık tek hedef var.
Tek arzu var, tek istek var. Camianın toplanması için içerideki karışıklıklar var, görüyoruz yani başkanlar e, özelinde, başkan adayları özelinde. Bunun toplanması için, taraftarın artık bir özlemini gidermesi için şampiyonluk yarışında her yol mübahtır diyoruz biz artık. Maddi kısımlarını yönetim düşünsün, yönetim halletsin. Olumlu senaryoda nasıl biz yaptık diyorlarsa olumsuz senaryonun da cefasını çeksinler bir zahmet. Son olarak kapatırken ortaya da bir tahmin atayım. Severim tahmin yapmayı. Oyuncu, hani Mourinho biliyoruz böyle çok rotasyon uyguluyor ama eğer oyuncu maçların yüzde doksanına ilk on birde çıkarsa yirmi beş gol barajını bence ligimizde rahatça geçebilir. Hatta Fenerbahçe'nin şampiyonu olacağı senaryoda yani daha fazla maç kazandığını ve daha fazla gol attığını düşünüyorum. otuz otuz beş arası gol bandına da çıkabilir. Yani gol asist katkısına otuzu kesin bulur zaten bence. Daha üstüne de çıkabilir. Fenerbahçe'nin de başarısıyla orantılı tabii. Yani böyle olduğu sürece bir sıkıntı yok. Olmazsa büyük sıkıntı o maliyet. Çünkü gerçekten her ne kadar dediğim gibi vaat ettikleri çok iyi oyuncunun. İzlettikleri çok iyi. Yani Fenerbahçe taraftarı kesinlikle çok büyük zevk alacak bu sene. Tatmin olacaklar. Ama oyuncuyu tam sezon, tam performansı daha izleme şansımız olmadı. Büyük ihtimal ilk sefer bu sezon Fenerbahçe'de izleyeceğiz. İnşallah oyuncu vaat ettiklerini sahaya yansıtır. Diyelim ve programı bitirelim arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Siz de yorumlara nasıl bir oyuncu, bu transferi nasıl buldunuz yazınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.